Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Madagaskar iki oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sweet land of liberty! That dog again. And he's after Kowalski.
Evet, bu bölümde görmüş olduğunuz gibi köpek var. Köpekle uğraşacağız herhalde bir de.
Mayday.
Lan! Pengueni kaçırıyor. Bir köpeğimiz eksikti ya. Köpek nereden çıktı? Pengueni kaçırıyor bir de. Tekerleği de kaçırmıyor. Eyvah. Çok az malzeme kalmış. Eyvah, bu sefer seriye bağlamam lazım. Çünkü bir sürü adam var ve malzememiz çok az. Aa, taramalı tüfek gibi taramalıyım. Hemen bu ta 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 soda at her yere. O sodalar gitti ya. İçerdik aslında ama yeterince soda var ya. Olsun, kalır herhalde bize arkadaşlar. Evet şimdi. Aha, köpek yine geliyor. Hoş, git buradan. Köpek zaten alırsa bizi penguen sıkıntı olur. Hoş. Bırak pengueni. Hayır, siz de gelmeyin. Sen de git.
Mine now.
Bak tekerleği alacak.
One more time to go.
Aa, bu da gitti.
So close and tasty.
Tamam, bundan da kurtulduk.
No, wait, that's butterscotch.
Evet. Bir tekerlek daha taktı. İki tekerlek. Ha, şu an onu yapıyor. Ya elinle çakılır mı? Bari çekiç gibi bir şey al, alet al eline de öyle çak. Elinle böyle vura vura olmaz yani penguen.
Pay for this.
Kowalski de öyle eliyle yapmaya çalışıyor ya. Tamam, Rico'yla asker gönderiyor. Hatta şey de gönderiyor. Çavuş da gönderiyor. Sodaları. Tamam. Hayır hayır. <gasps> Penguen alıyor. Manyak adam. Ne yapacaksın onu? Evine süs olarak mı koyacak? Hayvanat bahçesine geri götürecekler mi? Ne yapacaklar artık? Lan!
You'll pay for this.
Allah tükürdüklerimi bırakın lan her şeyi.
Mine now.
İyice sinirlendiriyorlar. Bırakın. Hoş. Gidin buradan. Hiçbir şey almayacaksınız. Bak penguen elleme. Sen de elleme. Pengueni rahat bırak. Penguenimizi alacaklar ya. Kowalski'yi kaçıracaklar.
Right, boys. We need to remember how to drive in about three seconds to catch up with those trucks.
Evet şimdi aha çalışıyor.
The gate!
Gidiyorlar, gidiyorlar.
Hold on to your
Ve gittiler.
Excellente. You know what to do now.
Evet.
Uh, what?
Chase that convoy.
Tamam, şimdi gidiyorlar. Aha, buraya geldik. Evet.
There they are, boys. Those trucks have buku parts that we'll be using to fix the plane.
Uh, Skipper, how are we going to get those?
Bunların şapkalarına ne olmuş? Şapkaları çıkardılar herhalde.
Good old-fashioned way, Private.
Ha, böyle süreceğim.
Slam into them at high speed. So hit the pedal to the metal and start slamming.
Ha, C gaz. Tamam.
You'll need to hold down the jump button To accelerate. Steer, use the basic movement controls.
Bırak.
You get it? Got it good.
Ha.
Press the action button for brake.
F neymiş?
Things get really hairy.
Ha, yavaşlama.
Use the attack button for an emergency.
Bu da vurma. Tamam, anladım.
Want to back up in a pinch?
Tamam, şimdi gidelim şunları alalım. Konvoyu yakala falan diyor. Yakalayalım hemen şunları. Sıra... Ha, kamyonlara mı vuracağım?
Right, this is it, man. Let's get ramming and call it a day.
Tamam. La hadi. <clears throat> Hadi F. F yapacağız.
Boy, now keep pounding it until he surrenders the goods.
Aha. Hadi. Bas gaza. Bas gaza. Bas gaza penguen, bas gaza.
Ram him
Gitsin araba. Tamam. Oldu. Penguenler yeni bir araba aldı. Son model Şimşek McQueen onaylı Safari arabası aldılar.
No, hey, hey, stop.
Onunla gidiyoruz. Bak Şimşek McQueen gibi gelirim, kaçamazsınız benden.
That's how you do it, kid. Pound it.
Tamam. Bunu da hallettik. Şimdi bir tane daha kaldı. Onu da parçalayalım.
<laughs> Yeah.
Küçücük kamyonla koca kamyonu parçalıyoruz. Küçücük Safari arabasıyla koca kamyonun ağzını burnunu dağıttık. Sanırsınız can aha canavar kamyon bizimki.
I guess it's all up to me to stop you feisty pigeons.
O ne, kutu mu atıyor bize terbiyesiz?
Next to that truck.
Tamam.
That's an order.
Hızla hızlan. Bas gaza. Bas gaza. Yollar bizim. Hiç durmayız. Alın size. Allah. Ağzımız burnumuz dağıldı.
A little bit closer.
Oha, duvardan gitti araba.
Closer. Closer.
Loser mı? Kaybettik diyor penguen. Yok ya, kaybetmedik. Yetişirim ben onlara. Bak adam un döküyor. Abicim hamur mu açacaksın da un döküyorsun yere ya? Oha, kafama şey attı, kutu attı ya.
There, here.
Kutu kutu pense mi oynayacağız? Ne yapacağız? Gel şuraya koca aygır adam seni.
Well, I could keep going and
Nerede o araba? Arabayı göremiyorum bu arada.
Don't make me have to take over the wheel.
Aha.
Get close.
Nalet araba. Bak yaptıklarına bakın.
Drive it.
Eyvah, geri dön.
Try to keep this thing off road.
Geri dön, geri dön.
Crashing each time and every second.
Aha yandık. Arabanın yönü bozuldu ama ya. Ben nasıl geri süreceğim?
Shake it off, soldier. You'll need a clear head when ramming those trucks.
Arabanın yönü bozuldu ama. Araba takıldı. Ben nasıl çıkaracağım orada?
Tough get ramming.
Ah be, baştan başlattı. Hep bu adam yüzünden. Yok kutu kutu pense oynayalım diyor. Yok o, gel hamur açalım diyor. Ne yapacaksa artık kurabiye mi yapacak?
Ah, I got it. Don't stop now.
Pizza ne yapacak bilmiyorum ha. Pide yap bari. Aa, iyice kafayı yedirttiler bana. İyi bari adamı hallettik. Ne oluyor? Aldık mı bir şeyler?
That's the last of it. Great job, friend.
İyi iş diyor askere.
You know what to do next, right?
Um,
İyi, iyi iş asker.
You gotta go back and pick up the cargo.
oh, The cargo. Can't forget that, even though I just did. <laughs> I'll turn around right now.
ten four.
Ten for what?
Nereye gidiyorlar şu an? Aa, bitti mi? Tamam. Bitti de gitti maşallah. Bir şey var mı şu an?
Given the fact that this airplane has crashed at least twice, I can't imagine you're anywhere near fixing it.
Evet. Uçak için aletler bulacağız galiba.
Don't worry about the plane. We have a nifty plan and put together a great set of documents.
Onlar lazımmış sanırım.
Plans and documents, good.
Öyle bir şeyler diyor.
But, uh, when do you think you'll start fixing the plane?
We'll begin repairs as soon as we hire some monkey workers.
Evet.
Then we'll need more after that.
Maymun mu?
Then more. Then, when no one thinks we'd take another monkey, more monkey still.
Maymun mu bu? Maymunlar mı lazım?
Collect all you can and bring them back here A S A P.
Bu maymunlar ne? Ne ara bu kadar fazla oldu? on tane maymuncuk topla. Ma- on tane maymun toplayacakmışız. Bu ne? Albert Einstein mı? Bu neymiş? Nelson. Abicim bu ne ya? Ne- Garip garip isimler ya. Nelson ama son değil. Bu neymiş? Clem. Evet, bir sürü maymun. Tamam, on tane maymun toplayacağız, anladık. Maymun nerede bakalım? Bir maymunumuz eksikti. Maymun, maymun. Neredesin maymun? Umarım buluruz maymunları. Tamam. Hop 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 hop. Isırmayın. Ne yapıyorsunuz penguenler?
Hey, this looks oddly familiar.
Sen az önce orada değil miydin?
That's right. Private's gonna catch some fish to feed the hungry masses.
Bu ne ara buraya geldi?
You can either watch, or stay out of the way, or both.
Evet. Balık tutacaksın mı? Hadi tutalım ya.
Sure, I'll watch. After all, I'm one of the hungry masses myself.
Use the standard movement controls to aim.
Aç mı? Ha, Alex'e mi tutacağız? Anlamadım ki.
Press the jump button to cast a lure, and release the jump button to reel it in.
Açmış ama bir şey. Alex mi açtı? Ya anlamadım ya.
Start by catching only blue fish.
Tamam. Mavi balık. Mavi balığı tutalım hadi. Gel balıkçık, tamam.
Done.
Bir tane daha.
Nice work.
Başka balık var mı? Aha şurada.
Keep it up. We're on.
Tamam. Yeşil balığı tutacağız.
Now I'm in the mood for some green fish.
Tamam. Yeşil balık yakaladık.
Hook up.
Hop.
Excellent.
Yeşil balık. Ah, yeşil nerede? Aa şurada. Hayır. Ya kırmızı nereden çıktı ya?
Giving me the wrong type is not gonna get you anywhere in this outfit, or in life.
Bak kırmızısı. Hayır. Kırmızı balık gölde geliyor ya. Bir yemi.
Excellent.
Eh tamam.
Now grab the red fish.
Şimdi kırmızı balık. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor ve yakalandı.
Only a few more.
Nice work.
Balıkçı penguen geliyor. Tamam yeter, saçmalamayalım artık. Evet. Bunda turuncu balık mı?
One more job left, Private. I guess too late.
Geçen oyunda turuncu balık yok diye hatırlıyordum ama turuncu balık da çıkarmışlar.
Orange! Cook me some orange.
Harika da turuncu balık nerede? Aha buldum. Bu sarı mı turuncu mu? Bak bu utangaç herhalde, gelmiyor çabuk. Ama bu akıllı çıktı. Heh, tamam.
Well done.
Aha biri orada. Gel gel. Aha bunu da tuttum.
This is where it gets a little crazy.
Toads. Kurbağa mı?
Nab those toads.
Abicim kurbağayı ne yapacağız? Kurbağa mı yiyeceğiz? Allah'ım yarabbim, kurbağayı da tutturuyorlar. Dalga geçiyorlar sanki.
Excellente.
Hay, bayağı iyi ya. Tamam bunu da tuttum. Maymun da yakala.
Whole thing.
Yok ebesini kör, oltayla maymun mu yakalanır?
Grabbing those monkeys.
Abicim dalga geçiyorlar herhalde ya. Maymun buraya gel. Aha olta. Ebesini körü. Kaçıyor bu maymun. Ben onu nasıl tutacağım? Bu adam akrobatik hareketler yapıyor. Sirke gönderelim bari seni. Gel şuraya ya. Igor. Ulan Igor kaçmasana. İyi gördün mü?
Job well done, Private.
Tamam şimdi bakalım. Aha bir tane daha maymun. Hadi. Kaçma. Kaçacak ya. Lan nereye gittin? Ben şimdi bu maymunu nasıl tutacağım? Dalga mı geçiyorlar benimle? Allah'ım ya. Aha geri geldi. Jet. Bu da Jedi mi abicim?
Nice work.
Tamam. Bu neymiş? Jerome. Jerome. Evet. Oh be, en sonunda bitti.
Well done.
Yok balık tut.
I ought to hold a stroll.
Tamam balığı anladım. Kurbağa mı tutulur ya?
Hope you enjoy it.
Maymun mu tutulur? Orta, olta nasıl kopmuyor?
Come back anytime.
Kaç kiloluk ip bağladınız buna?
Although we probably won't be here.
Paraşüt ipi bağladılar herhalde misina yerine. Tamam. Aha orada maymun var yine. Maymuna gidelim. Her yer maymun zaten ha. Maymundan bol ne var zaten Afrika'da? Her yer maymun herhalde. Ben buraya nasıl tırmanacağım? Ben buraya tırmanamıyorum ama. Tırmanılıyor mu? Bu sopa ne için? Yok, sopayı tırmanamıyormuşuz. E ben nasıl alacağım o zaman onu? Yok, alınmıyor. Bir daha balık falan tutmak istemiyorum ya. Maymunları toplayalım da bitsin işimiz. Aha bir tane daha maymun. Bu da Nigel. Abicim bu ne ya? Nigel ne ya? Ya anası Nigel bile gördük artık. Kakodo Makodo. Papağanı vardı öyle bir tane. Kötü karakter. Nerede şimdi bu?
Bir şey yok mu başka? Aha taş. Orada bir şey gördüm. Devamını göremedim. Gloria lazım da Gloria'yı nereden bulacağız? Gloria! Yok, duymaz şimdi bu ya. Uzaktadır. Şimdi ben maymun arıyorum. Maymun araya araya. Hop maymun. Maymun nerede olur ki? Ağaçta mı olur? Topladın mı on tane?
Come back and see me when you have.
on tane maymun toplayıp geleceksin illa diyor. Ulan maymun to araya araya. Tırmanamıyoruz da zaten. Ne yapıyor fil?
Welcome to the watering hole. If you want to hear more about
Aa, banyo yaptırıyor bana.
I suggest you explore.
Gel eh, yıkanayım.
You'll find some of your own that rhino.
Atsana. Tamam ya, ya da atma ya. Yıkanmayalım. Bak. Aa bak bize karşı koymaya çalışıyor. Üçkağıtçı timsah. Gidin buradan bakayım. Aa, para bıraktılar bana. Ama ben hala maymun toplayamadım. Maymun nerede? Hayır. Hayır. Hayır, topla istemiyorum.
Oh, jeez, look at the time.
Oh be, yanlışlıkla giriyordum az kalsın. Girseydim kafayı yerdim artık. Hadi be, çık Alex. Yok, çıkamıyoruz. Ağaca mı tırmanıyoruz acaba? Yo. Nereden gideceğiz ya? Şurada bir yer var. Buraya gidelim bakalım ne olacak. Maymun. Maymun herifler neredesiniz? Aha Marty.
Man, I feel like we landed on another planet.
Marty, maymun gördün mü?
<laughs> At least it's one with air.
Maymun. Maymun gördün mü Marty?
This isn't funny, Alex. This wild puts the last wild we were in to shame.
Ko ee, komik bir de bir şey dedi ama anlamadım.
Hey, looks like we got someone else for the big race. Sure. I wonder if he can run fast.
Ulan Marty kendini mi klonlamış?
He looks like us, and we can run fast.
Bu ne böyle? Hepsi Marty'ye benziyor.
Although I am the fastest. I don't know. Where I come from, I'm pretty fast.
Oo.
I'm the fastest, too. Just ask him over there.
Evet.
What? Did someone say my name? Was this concerning bees? It had better not be. Where am
Eyvah, yanlışlıkla geçtim ama galiba yarış yapacakmışız, onu anladım. Ama zaten önemli değildir o kadar belki o sahne. Tamam, şimdi koşacağız. Aha, koş bakalım koş. Ben buradan koşsam ooo. İyi. Aa, arı. Arı vız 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 diye bağırır. Arılar da orada duruyor. Tamam, hemen geçelim şunlara. Çekilin bakayım.
Look out! Woohoo!
Hadi.
Oh, yeah!
Ve Şimşek McQueen yine herkesi geçti.
See ya!
Eyvah, geçemedi. Aha, havuç yok. Tamam, geçecek, merak etmeyin ya.
Look out!
Geçer geçer. Oğlum koş. Yetiş. Bak bu gergedan çok koşuyor ha.
Oh, yeah! Look out!
Gergedan da geçeriz biz.
Woohoo!
Hadi gergedan da geç.
See ya.
Marty koş. Hadi Marty. Ben hızım de Marty, uç sonra.
See ya.
Hadi. Koş oğlum koş. Roadrunner ol, bir şey ol yani. Flash ol, ne bileyim yani, koş işte.
Go.
Var ya bu yarış aslında bir tane çita sokacaklardı. O ne öyle?
Oh, yeah.
Çitaya gerek kalmadı. Bu önümüzdeki zebra çita oldu zaten.
See ya.
Marty şunu da geç de öyle siyah de. Çabuk. Eyvah, geride kaldık. Hop.
Oh, yeah. Woohoo!
Hadi Marty, hadi Marty. Birinci, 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 birinci. Koş.
Woohoo!
Hadi Marty. Yapabilirsin. Havuçları ye tavşan gibi koş. Tavşan gibi git ha. Ama kaplumbağa olma sakın.
Oh, yeah.
Aa, ya da kaplumbağa olsun ya. Her neyse boş ver.
You did it, Marty!
You really showed us something out there and have now officially earned our respect.
Evet, yaptın Marty.
Thanks, man. Wait, are you being sarcastic? Not very much. Why don't you hang out with us a while and bask in our acceptance?
Ha.
Sure, why not? Alex, you go on ahead.
Bunların hepsi ait mi konuşuyor?
I'll catch up to you in a bit.
Oh, okay, sure. Who knows? Maybe I'll get lucky and fit in with some other lion peeps.
I don't know what you're hanging out by me for. If I had any important information for you right now, I'd tell you.
Aman aman ben yarışmayayım bir daha. Boşta zaman kaybı olur. Aha, Melman'a gitmem ben. Ya maymun arıyordum ben ya. Maymunlar nerede? Maymun herifler nereye kayboldunuz? Ulan ben geri döneyim. Kesin orada Afrika'nın... Ben seni arıyordum. Ne arıyorum burada? Maymun herif. Duncanmış. Durmayacaksın ama. Biri herhalde du-, Durcan dedi buna Duncan yerine. Bir daha duruyor o yüzden. Tamam, on tane olmuştur herhalde. Oldu mu?
Given the fact that this airplane has crashed at least twice, I can't imagine.
Ay sizin maymunlarınıza. Tamam tamam tamam, maymun maymun işte he, maymun. Ne maymunmuş be. Oha! Her yerden de timsah geliyor beni ısırmaya. Maymun bir tane daha. Kaç daha? dokuz. Bradley. Bir tane daha maymun lazım. Maymun gören var mı? Maymunu yer bak bunlara. Hemen gidelim. Maymun lazım bize. Gidelim abicim ya. Belki Afrika'nın dış kısımlarında maymun falan vardır dedim ama. Umarım vardır yani. Maymun. Burada bir şey var mı? Hiçbir şey göremiyorum ve tırmanamıyorum nedense. Bir sorun var oyunda sanki.
Oyunda harbi bir sorun var. Cidden bu sorun var mı acaba? Ya yandım ben. Oyun sorunlu mu indi acaba? Of. Ayrıl abicim. İnşallah o sorun düzelir. Maymun bulamadım zaten. Maymun da alamıyoruz. Ya ben o maymunu nasıl alacağım ya? Tırmanamıyoruz zaten. Acaba... Of ya. Isır beni. Heh. Öleyim bari, belki oyun düzelir. Isırsana ya. Isırmayı da beceremiyorlar. Heh. İnşallah düzelir. Hadi Alex tırman. Bir tuş olmalı belki bunu tutmak için ama hiçbir işe yaramıyor. Ne yapacağım ya? Harbi maymun da bulamadım etrafta. Şu file gideyim bakalım. Hadi be Alex, tırmanırsın. Ah be, yine tırmanamadı. Şu filin olduğu yerde bir şey var bak. Bu hortumunu kaldırıyor, bir şey oluyor galiba. Acaba bir şey oluyor mu? Orada paralar var çünkü. Aha. Hop. Ah be. Ben de yukarı uçacağız falan zannettim. Uçtuk ama yeterince değil. Aha. Şuraya atlayıp buraya atlama. Ah. Atlayamıyorum hiçbir yere. Benim karakter değiştirmem lazım ya. Maymun da bulamadık zaten. Maymun yok herhalde. Belki de şurada vardır. Hadi. Hadi maymun çıksın burada bir yerde. Maymun. Ulan maymunlar da nereye gitti? Hiçbir yerde yoklar. Al işte. Orada var, onu da alamıyorum işte. Oyunda hata var galiba. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.